Kedileri sorunsuz bir şekilde arabaya bindirmek için bu adımları izleyebilirsiniz. Kedinizin arabada seyahat etmesine alışması için erken yaşlardan itibaren ona alıştırma yapmaya başlayın. Bu, yavruyken onu arabanın içine sokarak veya kısa sürüşler yaparak başlayabilirsiniz. Bu şekilde kediniz araba içinde rahat hissedecek ve zamanla seyahatlere alışacaktır. Kediniz için rahat ve güvenli bir taşıma çantası veya taşıma kabini edinin. Bu, kedinizi güvende tutmak ve ona bir sığınak sağlamak için önemlidir. Taşıma çantası sağlam olmalı, havalandırma delikleri bulunmalı ve rahat bir şekilde hareket etmesine izin vermelidir. Kedinizin arabanın içinde serbestçe dolaşmasını engellemek için taşıma kabiniyi arabanın içine yerleştirin. Kediniz taşıma kabini içinde daha güvende hissedecek ve arabanın içinde daha az stres yaşayacaktır. Arabaya binmeden önce kedinizin enerjisini atmasına yardımcı olun. Oyun oynayarak veya egzersiz yaparak kedinizin hareketli olmasını sağlayın. Bu şekilde seyahat sırasında daha sakin olabilir. Kedinizin seyahat edeceği yere ara vererek ilerleyin. İlk başta kısa mesafelerle başlayın ve zamanla mesafeleri uzatın. Bu şekilde kedinizin seyahate alışması ve stres seviyesini azaltması için zaman tanımış olursunuz. Kedinizin rahat etmesi için araç içinde uygun bir ortam oluşturun. Koltukların üzerine bir battaniye veya kedi yatağı yerleştirerek kedinizin rahatlamasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca aracın içindeki sıcaklık ve havalandırma düzgün ayarlanmalıdır. Seyahatten önce kedinizin aç ve susuz olmadığından emin olun. Yiyecek ve su sağlamak için seyahatten önce bir süre vermekten kaçının. Ancak seyahat sırasında uzun süreli olacaksa, biraz yiyecek ve su sağlamak önemli olabilir. Kedinizle birlikte seyahat ederken dikkatli olun ve ani hareketlerden kaçının. Kedinizin rahat etmesi için sakin bir sürüş yapmaya çalışın. Kedinizi seyahatten sonra ödüllendirin. İyi bir davranış sergilediğinde veya stres seviyesi düştüğünde ona övgü ve ödül verin. Bu, kedinizin gelecekteki seyahatlerde daha rahat hissetmesine yardımcı olacaktır.